Değerli hocalarım, tekrardan beraberiz elhamdülillah. Din sosyolojisinin son ders videosuyla birlikteyiz. Değerli hocalarım, morlara bürünen adamın hikayesinin ardından şimdi monoculuğa geçeceğiz. Monoculuk, Mormonlar isimsel anlamda çok çok yakın olduğu için o hikaye kısmını morlara bürünen adam Joseph Smith'i geride bıraktık. Şimdi monoş bir kedi sahibi olan Sun Myung Moon adında bir dinden bahsedeceğiz. Monoş bir kedi sahibi monoculuk. Kurucusu kim? Sun Myung Moon adında bir kurucusu vardır diyeceğiz. Değerli hocam, monoculuk. Kurucusu Sun Myung Moon olacaktır. Hocam monoculukta çok ciddi misyonerlik bir faaliyetin yoğun olduğu bir dindir. Tıpkı ne gibi hocam? Yehova şahitleri gibi. Çok ciddi bir misyonerlik hareketi vardır. Hocam kurucusu İlahi İlke adında ortaya çıkacak. İlahi İlke adında öğretisini oluşturacak. 1952'de bu ilahi ilkeyi oluşturacak. 1954'te hemen akabinde 2 yıl sonra kendi kilisesini kuracak ve ilahi ilke adını verdiği bu öğretisini yaymaya başlayacaktır. Hocam toplumdaki sosyal, dini, ahlaki yapıdaki bir bozulmadan bahsedecek. Ve bütün bu olumsuzluklara karşı mücadele etmeyi düşünecek ve bütün bunları ortadan kaldırmayı hedefleyecek. Bunun içindir ki tüm dünya insanlığı bunu başarabilmek için tüm dünya insanlığını önce tabii ki bunu yapmadan önce Hristiyanda görülen ayrılıkları giderecek ve akabinde tüm dünya insanlığı Tanrı'nın bayrağı altında birleştirecektir hocam. Ve bir mono 3 yıl hizmet etmeden, en az 3 kişi kendi dinine getirmeden evlenemez hocam. Bakınız ne kadar misyoner faaliyetlerin yoğun olduğunu gösteren bir madde. Kimdi bunun kurucusu? Monoş kedi sahibi olan, Monoş adında bir kedisi olan Sun Myung Moon'du. Değerli hocalarım, stadyumlarda hani on binlerce devasa nikah töreni yapacaktır. Buradaki amaç nedir hocam? Ta Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya dayanan bir teorilerine göre.
Şeytan aleyhillâne Hazreti Haşa, Hazreti Havva'nın ruhuna girecek. Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın birleşiminden günahkar, günahkar bir nesil ortaya çıkacak. Bu günahkar neslin temizlenebilmesi için stadyumlarda devasa nikah törenlerini yapmalarının sebebi bu temiz bir anne baba ve akabinde temiz bir nesil meydana getirmek. Ve evlenen çiftler 40 gün pehriz dönemine girecek. Yani bu 40 gün boyunca temizleme dönemine girecek, arınma dönemine girecek ve bu evlendikten sonraki 40 günlük dönemden bahsediyorum. Bu 40 günlük zaman zarfı içerisinde eşler birbirine yaklaşamayacaklar cinsel anlamda. Değerli hocalarım ve her aktif üyelerden bahsediyorum. Monoculuğun aktif üyeleri her yıl 360 evi ziyaret etmek zorundadır. Kendi dinlerini propaganda etmeleri için. Maşallah ne kadar çalışkan bir anlayışa sahiptir. Ve hocam peki küçük yerleşim yerinde, bir köyde, bir kasabada ya da küçücük bir şehirde buna 40 günlük aksiyon adı verdikleri yoğun ne yapacaklar hocam? Propaganda faaliyetlerini yapacaktır sevgili hocalarım. Hocam şu önemli hocam, bakınız. Uzak Doğu kökenlidir. Uzak Doğu kökenli olup Hristiyan ögeleri taşıyacaktır. Hristiyan ögelerini taşıyacak. Hocam yani Uzak Doğu kökenli sanki önemli değilmiş gibi ama Uzak Doğu kökenli dediğinde yeni din hareketlerinden hiçbirisi için bu tabiri kullanmadık. Yani sadece Uzak Doğu kökenli olduğunu bilmemiz monoculuğun ekstra bize ciddi bakış açısı ve farkındalık kazandıracaktır. Hocam Hristiyan kökenli olduğunu bakınız. 7. gün Yehova Şahitleri ve Mormonlar, bunlar hepsi Hristiyan kökenli. Bu da monoculukta Hristiyan unsurları taşıyacaktır. Hare Krishna'ya geçtiğimizde ne diyeceğiz? Bu sefer Hindistan kökenli olup Hinduizmi taşıyacaktır. Bakınız bu madde ne kadar önemli olduğunu ortaya çıkacaktır. Uzak Doğulu olup Hristiyan ögelerini taşıyacaktır. Kurucusu hocam Sun Myung Moon. Sun Myung Moon adındaki Zat-ı Muhteremin Monoş adında bir kedisi vardı diyeceğiz. Ve hocam İlahi İlke adıyla öğretisini oluşturacaktır. İlahi İlke adında öğretisini yaymaya başlayacaktır 1952'de. Hocam 1954'te, yani tarihler hiç önemli değil, tarihlere falan hiç takılmayın. Resmi olarak kilisesini kuracaktır. Yani İlahi İlke adında öğretisini ortaya çıkardıktan 2 yıl sonra artık kendine ait kilisesini kuracaktır. Hocam dini, ahlaki ve toplumsal değerlerin bozulması, tüm bu bozukluklarla mücadele etmeyi ve bu olumsuzlukları ortadan kaldırmayı hedefleyecektir. Kim Sun Myung Moon. Hocam bunun için ne yapacaktır? Hocam bu madde çok önemli.
Hristiyanlıktaki ayrılıkları gidermeyi, sonra tüm insanlığı Tanrı'nın bayrağı altında toplamayı hedeflemiştir. Stadyumlarda on binlerce çiftin katıldığı nikah törenleri organize ederler. Sebep ne hocam? Adem ve Havva teorisine dayanan kirli neslin doğmasına haşa onların teorisine göre, yani velhasıl anlattık az önce, temiz anne baba ve temiz nesillerin dünyaya gelmesini sağlamaktır. Evlenen çiftler hocam 40 gün boyunca pehriz dönemi adını verdikleri bir döneme girerler. Bu süre zarfında eşler birbirine yanaşamazlar. Hocam çok önemli. Bir mono en az 3 yıl hizmet edecek. Yetecek mi? Hayır hocam, yetmeyecek. En az 3 kişiyi kendi dinine getirecek, ancak o şekilde evlenecek. Yani o zaman 3 yıl hizmetin yoksa 3 kişiyi kendi dinine getiremezsen ne yapamazsın hocam? Evlenemezsin hocam. Aktif üyeler, monoculukta aktif üyeler yılda 360 ev ziyaretini yapmak zorunda. Niye yapacaktır bu ziyareti hocam? İnsanlara aşık oldukları için değil, kendi dinlerine aşık olup insanlara bu aşklarını götürmek için. Yani misyonerlik, yani dinin kendi inandıkları inancın propagandasını yapmak için. Hocam küçük yerlerde, küçücük yerleşim yerlerinde, köy, kasaba ya da küçük şehirlerde 40 günlük aksiyon adını verdikleri, 40 günlük aksiyon dedikleri yoğun misyonerlik faaliyetini yapacaklardır değerli hocam. Şimdi kurucusunu bileceğiz. Sun Myung Moon bileceğiz. Bir. Bunun yanında hocam şu madde çok çok önemli hocam. Kesinlikle bileceğiz. Önce Hristiyanlıktaki ayrılıkları giderecek, sonra tüm insanlığı Tanrı bayrağı altında toplamayı hedeflemesi. Hocam kesinlikle bunu bileceğiz. Stadyumlarda on binlerce çiftin katıldığı nikah töreni. Bu maddeyi bileceğiz. Evlenen çiftler 40 gün boyunca perhiz dönemi çok da önemli olmaz belki sınav formatında. En az 3 yıl hizmet yapmadan hocam. Kesinlikle en az 3 yıl hizmet yapmadan ve 3 kişiyi kendi dinine getiremeden evlenemiyorsun hocam. Önemli. Fotoğraf çekebilirsiniz hocam. Aktif üyeler 360 ev ziyareti yapmak zorunda. Hani 40 günlük aksiyon tabirini, 40 günlük aksiyon tabirini bilelim. İnşallah Teala yeterli olacaktır. Hocam Hare Krishna ISKCON Uluslararası Krishna Bilinci Cemiyeti olarak kendilerini nitelendirecekler.
Hindistan kökenli olup Hinduizm temellerini, unsurlarını taşıyacaktır ki zaten adından Hare Krishna Hinduizm dinine ait bir tanrısal sembol olacaktır. Yani direkt olarak ne diyebiliriz? Hinduizm dininin temel unsurlarını taşıyacaktır diyeceğiz. Kurucusu, hocam kurucusu Krishna'nın son reenkarnasyonu olduğuna inanılan Bengali Chaitanya'dır. Uluslararası Krishna Bilinci Cemiyeti olarak nitelendirilir. Şu madde önemli mi hocam? Krishna Bilinci Cemiyeti olarak nitelendirilir. Şimdi ÖSYM çıktı, Hare Krishna'yı sorduğunuz zaman bu madde otomatikmen çöp olur. Zaten direkt aynı ismi çalıştıracak. Yalnız ÖSYM İSKON diye karşına çıkarsa bu sefer bu madde oldukça önemli olur. Krishna Bilinci Cemiyeti olarak kendilerini nitelendirecekler. Uluslararası Krishna Bilinci Cemiyeti. Hindistan kökenli olup Hinduizm temelini taşıyacaklar. Kurucusu dedi ki Krishna'nın, yani Krishna'nın ruhundan devam eden, o Krishna en son kimin ruhunda meydana gelecektir? Bengali Chaitanya'da Krishna'nın son reenkarnasyon olduğu kişiye inanılan kurucusu bu olacaktır. Hocam günümüzde bu mezhep, yani bu dini ihya eden ve Avrupa'da en çok tanınmasına vesile olacak olan kişi Prabhupāda'dır. Prabhupada. Yani asıl bu Hare Krishna dinini yaymasına vesile olan, Avrupa'da tanınmasına vesile olan, bunu ihya eden, bu din hareketini ihya eden, inşa eden, popüler hale getirmesinin en arkasındaki en büyük isim Prabhupāda'dır. Hocam bu hareket daha çok hippi uyuşturucudan kurtulmak isteyen hippili gençlerin ilgisini çekecektir. Güle güle hocam. Teşekkürler. Bu saate kadar bizim karımızı çektiğin için Mehmet hocam. Bu hareketi daha çok uyuşturucudan kurtulmak isteyen hippi kökenli gençlerin ilgisini çekecektir. Hocam mantara adını verdikleri bir zikir çeşidi var. Hare Krishna'da ya İskon dininde. Mantara denilen zikir hocam 16 kelimeden oluşur. 100, yanılmıyorsam 108 haneli hane diyorum ya. 108 haneli tesbihten oluşacaktır. Ve hocam Hare, Krishna ve Rama, bu üç kelimenin karışık kombinasyonundan 16 kelime oluşacaktır. Yani şöyle Krishna, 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 Hare, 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 Rama, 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 Krishna, Rama, Hare şeklinde <laughs> enteresan bir 16 sözcük kombinasyonundan oluşan bir zikir çeşidi vardır diyorum. Hani bu detayı vermemin sebebi mantara adına bir zikir olduğunu Hare Krishna dininde unutmamanızı sağlamak için hocam. Yani temiz bir kafa şöyle hocam. Mantara denilen bir zikir yaparlar. Bitti. Başka bir şeyle ilgilenmeyin lütfen.
Hocam mantara denilen bir zikir yaparlar. Hocam Prabhupada'dan sonra liderliği kim alacaktır? 11 kişiden oluşan bir grup liderliği alacaktır. Burada kadın üye yoktur hocam. Prabhupada'dan sonra, yani ölümünden sonra 11 kişilik bir heyet bu dinin liderliğini yapacaktır. Günümüzde bunlar faaliyetleri ne şekilde yaparlar biliyor musun hocam? Yoga adı altında biz TV programlarını izliyoruz ya, yoga yapıyoruz. Ruhumuzu temizliyoruz. Aslında demek ki Hare Krishna'nın propagandasını yapıyorlar. Ben, sizler, birçoğumuz fark etmeden. Şimdi hocam, hani Krishna Bilinci Cemiyeti hikayesini az önce anlattım. Nerede önemli olup nasıl önemli olmayacağını. Hocam kurucusu Krishna'nın son reenkarnasyonu olduğuna inanılan Bengali Chaitanya. Şunu bileceğiz tabii ki hocam. Bu hareketi günümüzde ihya eden Batı dünyasına tanıtan kişi Prabhupada'dır. Bunu kesinlikle bileceğiz. Bu hareketi daha çok kimin ilgi, bu hareket, bu din hareketi daha çok kimin ilgisini çekecek hocam? Hippie kökenli gençlerin ilgisini çekecektir. Bunu bileceğiz. Mantara adı verilen bir zikir çeşidi yapar bileceğiz. Başka da hani sınav formatında başka da ben önemli bir şey, çok önemli bir şey görmedim. Şimdi hocam transandantal meditasyon diye enteresan enteresan ismi olan bir din çeşidi. Kurucusu Maharishi Mahesh. Maharishi Mahesh. İsmi bile enteresan. Kurucusu hocam Maharishi Mahesh. ABD'de bu dinin, ABD'de aslında hocam hani Hinduizm gibi kokuyor. Hani bu din için net ben bir şey diyemiyorum açıkçası. Hangi Hinduizme mi, Hristiyanlığa mı, karışık bir şey mi? Ben tam bir şey, net bir şey diyemeyeceğim. Çünkü hakkında çok da fazla bilgim yok açıkçası. Sizi yanıltmak istemem. Hocam bu hareketin ABD'de ön kazanmasına, meşhur olmasındaki en büyük sebep müzik gruplarıdır. Bu müzik grupları içerisinde en büyük Beatles adına verilen grubun faaliyetleri olacaktır hocam. Şunu da bileceğiz. Müzik grubunun etkisi bu dinde çok fazla var. Kurucusu Maharishi Mahesh'dir. Meditasyon. Hocam meditasyon dediğimizde yoğunlaşma ya da içe dönük. Hani tabiri caizse bila teşbih İslam'daki tefekkür anlayışı. Meditasyonun karşılığını verecektir bize. Hocam Beatles adında müzik grubunun etkisi çok fazla olmuştur ABD'de meşhur olmasına. Ha hocam şu maddeyi işte kesinlikle bileceğiz.
Hocam şu madde, bütün dünya insanlığını manevi bir devlet etrafında birleştirmeyi. Bundaki amaç işte fakirliği, mutsuzluğu, tabiatla barışmayı yaşayabilen bir küresel dünya inşa etmek hedefi nedir? Dikkat hocam. Şimdi şu maddeyle önce bakalım hocam, sonra döneceğim oraya. Bütün dünya insanlığını manevi bir devlet, hocam bütün dünya insanlığını manevi bir devlet altında toplamak. Böylece, yani şurayı keselim hatta. Böylece fakirliği, mutsuzluğu yenmek, tabiatla barışık yaşamak gibi küresel bir amaçları vardır diyeceğiz. Şimdi değerli hocalarım, burada bütün dünya insanlığını manevi bir devlet altında toplamayı amaç ediniyor. Dönelim monoculukta hocam. Önce Hristiyanlıktaki ayrılıkları gidermeyi, sonra tüm insanlığı Tanrı'nın bayrağı altında toplamayı. Şimdi hocam monoculuk der ki önce Hristiyanlıktaki ayrılıkları gidereceğiz, sonra tüm dünya insanlığını Tanrı'nın bayrağı altına toplayacağız. Hocam bu enteresan isim transandantal meditasyon der ki bütün dünya insanını manevi bir devlet etrafında toplayacağız. Yani tüm dünya insanı manevi bir devlet altında birleştirmeyi hedefleyecektir. Burada Tanrı'nın, yani monoculukta bütün insanlığı Tanrı'nın bayrağı altına toplamak. Şurada, şu kısımda tüm insanlığı manevi bir devlet altında toplamayı amaç edinecektir. Lütfen karıştırmayalım. Hocam Maşe manevi yeniden doğuş adını verdiği bir ilkeyle hareket edecek ve kendi küresel manevi devletini kuracak. 2001 yılında hocam 40 bakan ile bu manevi küresel devletini resmen kurmuş olacaktır. Hocam Meşe, yani Maharishi Meşe manevi yeniden doğuş hareketini başlatacak ve kendi küresel ülkesini kuracaktır hocam. Ne demiştik? Tüm dünya insanları manevi bir devlet altında toplamayı hedeflemiştir. O zaman bunu nasıl sağlayacaksın? Kendi küresel dünyasını kuracak ve 2001 yılında hocam 40 bakandan oluşan manevi hükümetini resmen, yani kendi çapında resmen faaliyetlere başlamıştır. Hocam burada kurucusu Maharishi Maşe 1.
ABD'de meşhur olmasındaki en büyük etkeni müzik grupları yapacak. Müzik grupları içerisinde de Beatles müzik grubu sayesinde ABD'de meşhur olacaktır bu iki. Hocam tüm işte şu madde var ya hocam, kesinlikle bileceğiz. Yani en azından şuraya kadar hocam. Şuraya kadar net bilmemiz lazım. Bütün dünya insanlığını manevi bir devlet altında toplamayı amaç edinmesi. Kesinlikle şuraya kadar bileceğiz. Hocam manevi yeniden doğuş hareketini başlatan ve küresel ülkesini kuran. Kesinlikle bunu bileceğiz. Artı 2001 yılında 40 bakandan oluşan manevi hükümet göreve başlamıştır. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli hocalarım, bundan sonraki sürecimiz nasıl işleyecek? Hani din sosyolojisini kapatacağız bu videoyla birlikte. İnşallah Teala Allah nasip ederse çekebilirsek, şartlar oluşursa lütfen dua edin. Lütfen hocam. Gerçekten manevi çok sıkıntılarım var. Dua edin, şartlar oluşsun, biz devam edelim. Biz devam edecekmiş gibi takvimi size açıklayayım. Hocam bu dersten sonra, din sosyoloji dersinden sonra nereye geçeceğiz? Hani bağlamsal olarak kopmamak için ve benim belli bir metodolojik sıralamam var. Ona göre hareket ediyorum. Hani sizlerin çok fazla fıkıh ne zaman gelecek, fıkıh ne zaman gelecek dediğiniz fıkıh dersi şimdi gelmeyecek. Din sosyolojisinden sonra hangi derse geçeceğiz hocalarım? Dinler tarihine geçeceğiz. Dinler tarihi bittikten sonra Allah nasip ederse işte o zaman biz fıkha geçeceğiz. Değerli hocalarım, son günlerde özellikle son hani bir aylık süreçte çok fazla böyle mesaj geliyor. Hocam sizi yeni gördük. Yani bu kadar alanda bu kadar kafa yorduk, bu kadar kaynak taradık. Kafamız tabiri caizse 1 milyon oldu. Keşke sizi daha önce tanısaydık. Vallahi ben çok üzülüyorum bu mesajlar. Her geldiğinde üzülüyorum ve size kızıyorum hocam. Her seferinde diyorum ki Allah için bu hizmeti yayın hocam. Bu hizmetin birer kilometre taşı da siz olun. Yani çok mu zor hocam? Instagram'da bir kere hikaye kısmında ya da kendi sayfanda paylaşmak çok mu zor? Yani sen hocam kendin için istediğin bir şeyi mümin kardeşin içinde istemezsen gerçek anlamda iman etmiş olamazsın. Lütfen hocam bu hizmete hep birlikte el atalım, bu hizmeti yüceltelim. Bu hizmete herkes bir pay alsın, bir nasibini alsın lütfen hocam. Gerçekten vallahi billahi hocam gelen mesajlardan hani çok zor durumda hocalarımız var. Lütfen yapmayın, lütfen yapmayın, lütfen yapmayın hocam. İnşallah en yakın sürede diyelim, umut edelim, dua edelim. En yakın zamanda buluşmak dileğiyle derken hocam ben Instagram hesabında bizi hani düzenli olarak takip eden 3 hocamızı ben burada hani saklayayım, öyle yazayım. Onlara bir teşekkür edeceğim. Hocam söylemeyeceğim. Sürpriz olsun, siz de görmeyin. Bunlar Instagram hesapları. Bu ara hocam lütfen ama lütfen koronavirüs belasında kaçın hocam. Sizi esir almasına izin vermeyin. Lütfen lütfen hocam. Evet hocam. İkizimsi adlı Instagram hesabı, KPSS günlüğü 25 adlı hesap ve 2020 KPSS blogum adlı blogum Instagram hesabı hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Hani haftada 10 günde bir düzenli olarak ya da birkaç günde bir düzenli olarak sayfamızı paylaştıkları için, bu hayra sebebiyet verdikleri için, bu hayra vesile oldukları için, bu hayrın birer kilometre taşı olma istekleri kendilerine huzurunuzda Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Rabbim hepimizi insanlık yolunda hizmetin birer neferi yapsın inşallah Teala. Ve hocam son olarak hakkınızı helal edin, biraz uzadı. Hocam lütfen koronavirüs belasından kaçın. Vallahi kaçın ya. Nedir hocam yani psikolojimiz bozuldu, çok zor şartlardayız ya hocam. Sen çalışan hocam için neresi zor hocam? Çalışan insan için neresi zor ben anlamadım. Tamam, çalışmayan insan için zor, gerçekten zor. Evde kalmak çok zor çalışmayan insan için. Ama çalışan için evde kalmak niye zor olsun? Senin zaten hedefin var, senin zaten evde kalman lazım. Hayra yorumlayın, hayra yorumlayın. Gerçekten hocam tam böyle hani dışarıya çıkacak mevsim. Tam böyle gevşeyeceğimiz mevsim. Tam böyle bıkkınlık gösterecek aylardayız. Ne güzel hocam işte. Çıkmak yasak. Otur ders çalış ya. Sınav tarihi ertelendi hocam benim. Ya hocam sana ne sınav tarihinden ya? Otur çalış. 50 deneme çözecektin, 100 deneme çöz. Matematik hiç yapmıyordun. Diğer bütün konuları bitirmişsin. Matematik'e çalış. Sözel mantıkta eksiğin vardı. Hocam onu bitir. 3 tane soru bankası bitirmiştir. Hocam 2 tane daha bitir. Yani asıl olan her krizi kendine fırsat çevirendir hocam. Ve bunlar kazanacaktır. Fırsatları, krizleri Kaos durumlarını fırsata çeviren hocalarım kazanacaktır. Net. Ve hocam lütfen daha önce nasıl çalıştıysanız, daha önce programınız neyse aynen devam edin. Çünkü zor durumlarda, kaotik ortamlarda insanın vereceği her karar onu zarara uğratacaktır. Çünkü stres altında insanlar sağlıklı karar veremez. Lütfen hocam programınız neyse devam edin. Ha konuların %90'ı oranda 80 üstü bitirenler hocalarım ne yapabilir? İşte günde bir saat kitap okumaya ayırabilir mesela. Hani konularını çok büyük oranda bitirmiş hocalarım. Eksiği çok az olan hocalarım. Ama diğer hocalarım lütfen sınav aynı tarihte yapılacakmış gibi devam ediniz ve lütfen kendinizi psikolojik olarak yıkıma uğratmayın. Hiçbir şey sizin iradenizden daha güçlü değildir. Lütfen ders çalışın, ders çalışın. Son yıl olsun hocam lütfen. Her yıl aynı şeyi, her yıl beni dinlemek zorunda kalmayın. Başka hocayı dinlemek zorunda kalmayın. Onu bunu şunu kim ne diyecek? Ve hocam sosyal medya grupları en büyük zehirimizdir. Lütfen lütfen ayrılın ya. 10 tane grupta üyesiniz. Böyle bir şey olabilir mi ya Allah aşkına? Ya vallahi çok sizin için çok sinirleniyorum. Ya KPSS düzgün çalışan bir insan nasıl oluyor? 10 tane hocayı, 20 tane sayfayı, bilmem ne grubu, bilmem ne grubu. Ya olmaz böyle bir şey ya. Vallahi hocam hepsi sizi kandırıyor ya. Yani %90 sizi kandırıyor. Takipçi için yapıyor. Orada soru paylaşmış. Yani oradaki soruların hiçbir değeri yok. Çalışan hocam ne işiniz var ya? Güvendiğiniz birkaç hocayı takip edin. Ya not gruplarından, bilmem ne gruplarından, bilmem ne gruplarından ortalık geçilmiyor. Lütfen kendinize acıyın ya. Kimseyi dinlemeyin. Kendinizi dinleyin. Sağlığınızı düşünün, saatinizi düşünün, sınavı düşünün. Birisi başka bir bilgiyi paylaşır, oradan bir bilgi gelir, buradan bir bilgi gelir. Kafanız allak bullak olur. Bunlar bazen de stratejik olarak sizi yıpratmak için oluşturan sayfalar. Allah için, kendinizi için, sevdikleriniz için oturun, sosyal medyadan uzaklaşın. Güvendiğiniz birkaç tane hocayı takip edin. Başka sayfalara falan girmeyin ya. Vallahi girmeyin. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Fotoğraf çekin. Ben kamerayı kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.